Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için tatlılarınızda, keklerinizde, pastalarınızda, kurabiyelerinizde kullanabileceğiniz enfes bir elma püresi yapıyorum. Yazdan Isparta'dan gelmiş olan elmalarımız vardı. Dolaba kaldırmıştım ama biraz yumuşamışlar. Şöyle göstereyim. Ben de bunları değerlendirmek için yıkadım. Şurada da görüyorsunuz, soydum. Bunları biraz sonra rendeleyeceğim. Ee, güzel bir elma püresi yapmayı düşünüyorum. Rendelemeye başlıyorum arkadaşlar. Elmalarımı ikiye böldüm. İçini temizledim. Daha kolay olsun diye. Yumuşak olduğu için çok kolay rendeleniyor. Bütün elmalarımı rendeleyeyim. Daha sonra görüşelim. Bütün elmalarımı rendeledim arkadaşlar. Büyük bir tencereye koydum. Ocağın altında açtım. Bunlar kaynayacak. Kaynadıktan sonra şeker ilave edeceğim. Elmalar on beş dakika kısık ateşte kaynadı. Şimdi altını biraz açtım. Bir bardak şeker atıyorum. İki bardak atmayı düşünüyordum ama tadına baktım, çok şekerli. Onun için bir bardak atıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şeker iyice erimesi gerek arkadaşlar. Elmalarımıza şeker attıktan sonra on dakika daha kaynattım arkadaşlar. Tarçın ve karanfil atmıyorum. Değişik tatlılarda kullanacağım için ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Soğuyan elmalarımızı buzdolabı poşetine koyuyorum arkadaşlar. İsteyen kavanozlayabilir sıcakken. Öyle de duruyor çok güzel bir şekilde. Şöyle yapıyoruz.
Diğerinin üstüne koyuyorum. Hazırlamış olduğum elma pürelerini buzluğa atıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.